Hoca Efendi'nin İzmir'e gelişinin perde arkası şöyledir. Fethullah Gülen Hoca Efendi, Edirne ve Kırklareli'de uğradığı baskı ve takipler üzerine bin dokuz yüz altmış altı yılının Şubat ayında bir süre izne ayrılarak Ankara'ya gider. Diyanet İşleri Başkan Vekili Yaşar Tunagür'ü ziyaret eder. Tunagür Hoca kendisini İzmir'e tayin etmeyi düşündüğünü belirtir ve Hoca Efendi istemese de Tunagür'ün ısrarı ile on bir Mart bin dokuz yüz altmış altıda İzmir'e tayini yapılır. Hoca Efendi bu hadiseyi şu şekilde anlatıyor. İzine ayrılıp küçük bir Türkiye seyahatine çıktım. Çeşitli yerlerdeki dostlarımı ziyaret ettim. Seyahatim kırk gün kadar sürdü. Halbuki izin sürem yirmi gündü. Ankara'ya uğradım. Yaşar Hoca Efendi Diyanet İşleri Reisi muavini olarak Ankara'ya gelmişti. Ona durumumu anlattım. Meğer aklında başka bir düşünce varmış. İzmir'den ayrılırken onlara kendi yerine beni göndereceğini söylemiş ve benden sitayişkerane bahsetmiş. Bana bir dilekçe yaz ve İzmir vaizliğini iste dedi. Ben aniden böyle bir teklifle karşılaşınca şaşırdım. İzmir büyük yer, beni yutar. Mümkünse beni şartta küçük bir vilayete verin dedim. O ısrar etti. Bir başkasını dilekçe yazdırdı. Bana da zorla imzalattı. Daha sonra da kararnameyi Diyanet İşleri Reisi Elmalı'ya imzalattı. Kendi imzalamadı. Yaşar Hoca Efendi'nin her zamanki temkinli davranışlarından biriydi bu. Kırklareli'ne geldiğimde ilk işim müftüye tayinimi duyurmak oldu. Çünkü suçlu durumdaydım. Tayinimin çıktığını duyunca müftü suçumu unuttu ve üzüntülerini bildirdi. Kırklareli'den ayrılışım adeta bir merasim oldu. Arabalar tuttular ve beni Edirne'ye kadar tekbirlerle, salavatlarla getirdiler. Edirne'deki dostlarla görüşüp vedalaştım. İstanbul'a geldim ve İzmir'e gitmek üzere trene bindim.
Kırklareli Valisi Nail Memik yirmi beş Mart bin dokuz yüz altmış altı günü İçişleri Bakanı Faruk Sükan'a gönderdiği bir yazıyla Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yirmi bir Mart bin dokuz yüz altmış altı tarihinde ilden ayrıldığını bildirir. Kurs müdürü Tuna Gür'ün İzmirlilere sözü de böylece yerine getirilmiş olunur. Fethullah Gülen Hoca Efendi de kendisi gibi İzmir ve Ege bölgesi gezici vaizi, Kestane Pazarı Kur'an Kursu müdürü ve hocası olarak göreve başlar. Bu arada Mehmet Ali Şengül, Antakya ve Bursa'da vatani görevini tamamladıktan sonra İzmir'e geri döner. Mehmet Ali Şengül'ün kaydı silinmediğinden Kestane Pazarı'nda kaldığı yerden öğrenciliğine devam eder. Şengül, asker dönüşü Cuma günü Kestane Pazarı Camii İmamı Hafız İbrahim Hoca'ya uğrar. İmam odasındaki buluşma sırasında bir öğrenci odaya gelerek Hoca Efendi selam söyledi, kendisi çok hasta olduğu için hutbeye çıkamayacak, sizin yapmanızı istedi, dedi. Cami imamı İbrahim Hoca aynı zamanda hafız olan Mehmet Ali Şengül'e dönerek biz yaşlandık, burada hafızlar var, onlar yapar bu vazifeyi der. Henüz askerden gelmiş olan Şengül itiraz etse de askerlikte namaz kıldırması ve daha önce cemaatin karşısına çıkma tecrübesiyle minberin ve kürsünün hakkını verir. Cuma namazı sonrası imamın odasına geçer Mehmet Ali Şengül. Hoca Efendi ikinci kez bir öğrenciyi imamın odasına gönderir ve Şengül Hoca'yı çağırtır. Ve böylece Hoca Efendi ile ilk yüz yüze geliş böyle olur, yakından tanışma imkanı bulurlar. Bu tanışma Hoca Efendi'nin çokça bilinen tahta kulübesinde gerçekleşir. Yarım asrı aşan bir birliktelik böylece tahta kulübede başlar, yol arkadaşlığı burada başlar, gönül köprüsü burada kurulur. Hoca Efendi rahatsızdır, bir yanda ıhlamur kaynamaktadır. Sohbet koyulaşır ve bir demlik ıhlamur biter bu arada. Aslında bu tanışma ve derin muhabbet bugün dünyanın dört bir yanına yayılan hizmet hareketinin faaliyetlerinin de temelini oluşturur. Mehmet Ali Şengül Hoca, Kestane Pazarı hatıralarını süsleyen şu hikmetli anısını sohbetlerinde ve sevenleriyle paylaşır. Henüz merhum Yaşar Tunagür'le beraberken yurt dışına Mısır'a gitmek için izin istedim. Arapça öğrenmek istediğimi söyleyince oraya gitmek için para lazım diyerek geri çevirdi. Ben de bir esnaf dosttan parayı bulup yeniden Tunagür Hoca'dan Mısır için izin istedim. Mısır'a gitmek istediğimi, parayı da ayarladığımı söylediğimde bana dönerek bak evladım, büyüklerin sözlerinde hikmet vardır. Sana Mısır'a gitme, burada kal diyorsam bir hikmeti vardır de ve söz dinle diyerek ikinci defa geri çevirir Mehmet Ali Şengül'ü.
Samsunlu Hoca Tunagür'ün Mısır'a gitme iznini iki kez geri çevirme hikmetini ise daha sonra Hoca Efendi ile tanışma ve uzunca beraberliğe bağlar. Kestane Pazarı Kur'an kursundan mezun olur Mehmet Ali Şengül Hoca. İmam Hatip sınavlarını başarıyla verir. Bir yandan eğitimini sürdürürken beri taraftan resmi imamlık görevine de devam etmektedir. Hoca Efendi ve arkadaşlarıyla yaptıkları kahvehane sohbetleri işte bu dönemde başlar. Bu sayede pek çok insanla tanışma imkanı bulur. Hizmet halkası her geçen gün genişler böylece. Daha sonra Ege geneline yayılacak hizmetlerin İzmir hizmetleri ve genel hizmetlere çok önemli katkıları olacak, buradaki faaliyetler nüve teşkil edecektir. Kahvehane sohbetleri, yaz çadır kampları, ilk mütevazı evler. Ardından Bozyaka'da açılan ilk yurt. Akyazılı ailesinin verdiği arazi üzerinde inşa edilir ilk yurt. Daha sonra sırasıyla Yamanlar Lisesi ve diğer okullar ve üniversiteler. Bu arada açılan Bozyaka yurduna ilk müdür olarak Mehmet Ali Şengül'ü görevlendirir Hoca Efendi. Cami imamlığının yanı sıra on yıl sürecek Bozyaka Yurt Müdürlüğü başlar. Yurtta idareciyken devamlı riyazetten bünyesi iyice zayıf düşer. Buna rağmen bir iki saat uykuyla yetinir. Bazen sabaha kadar beklediği ve hiç uyumadığı olur. Geceleri birkaç defa banyoları, tuvaletleri ve yatakhaneleri dolaşır, talebeleri kontrol eder. Talebeyle yakından ilgilenir, her türlü olumsuzluğu düzeltmeye çalışır. Olan bitenler ilktir ve böylesi bir kervan ilk defa yola koyulmaktadır. Sonraları Hoca Efendi, iki deli bir veliyle yola çıktım diyecektir. O veli Mehmet Ali Şengül'den başkası değildir. Tahta kulübe büyüyen gelişen hizmetler, kar, boran, fırtına, gurbette uzun yıllar ve ötelere uzanan yolculuk. Bugün on beş Temmuz planlı darbeyle milyonların çektiği her türlü eza ve cefayı ilk zamanlar Hoca Efendi ile Mehmet Ali Şengül Hoca çekerler. Ezada, cefada, tasada, dertte hep hocasının yanında olur Mehmet Ali Şengül Hoca.
Gönülden bağlandığı sevdası hizmeti uğrunda çekmediği çile kalmamıştır. Yaşananlar onu asla yolundan alıkoymamıştır. Zindanlar, işkenceler ve takipler hayatından hiç eksik olmadı. seksenli yıllarda aranırlar ve köşe bucak gizlenirler devrin zalimlerinden. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen Türkiye'nin üzerine çöken kara bulut, Hizmet hareketinin daha yeni yeni filizlendiği bir mevsime denk gelir. Memleket büyük badireler atlatır, hizmetler büyük zarar görür. Darbe sonrası pek çok masum insan tutuklanır ve işkencelere maruz kalır. on iki Eylül sonrası dokuz ay kadar hapis yatar Mehmet Ali Şengül. O tarihlerde sıkı yönetimce arananlar her yere posterler asılarak aranmaktadır. Afişlerde Fethullah Gülen Hoca Efendi de bulunur. Başka çare olmayınca günümüzdeki zalimlerden kaçan binlerce insanın gaybubete çekildiği gibi Hoca Efendi de gözden ırak mekanlarda bulunmaya başlar. Bu sırada Mehmet Ali Hoca gözaltına alınır ve işkenceyle Hoca Efendi'nin bulunduğu mekan öğrenilmeye çalışılır. Yerini söylemeyince de ağır işkencelere tabi tutarlar. Öyle ki ayak tabanları falakadan yarılır. Günlerce yürüyemez. Soğuk ve tek kişilik hücrelere atılır. Öyle ki herhalde burada öleceğim diye çoğu zaman düşüncelere kapılır. Bugünkü zalim ve hak hukuk tanımazların binlerce hizmet hareketi mensubuna yaşattıklarına benzer bir durum aslında. Konuşturulamayan Şengül son olarak gözleri bağlı bir şekilde binanın çatısına çıkarılır. Aşağı atmakla tehdit eder devletin despot polisi ve sorgu memurları. Tüm bunlara rağmen yerini bilmiyorum der. Gözleri kapalı olduğu vaziyette ama yüzüne vuran rüzgardan bina boşluğunun kenarında olduğunu hisseder. Şehadet getirir, gözlerini açtığında bir alt katın balkonuna doğru itildiğini görür. Düşer ve oraya yığılır kalır. Ölürse başımıza dert olur diyen zalimler bu korkuyla onu tahliye ederler. Ama uzun zaman iyileşemez. Aktardığına göre bir buçuk yıl normal şekilde oturamaz.
Bugünkü hukuk tanımazların yaptığının çok farklı bir versiyonunu o zamanki laik basın yapmıştı. İşte o dönemden günümüze yansıyan bir gazete kupürü. Aysal Aytaç ve arkadaşları basına gösterildi başlıklı habere göre İzmir Bornova'da polis ekiplerince düzenlenen baskında aralarında eski İzmir Milli Eğitim Müdürü Aysal Aytaç, Mehmet Özyurt ve Mehmet Ali Şengül'ün de yer aldığı yirmi kişi gözaltına alındı. Suçlamaysa anayasal düzeni yıkarak yerine şeriat devleti kurmak için çalışmak oldu. Haber aynen şöyle devam etmekteydi. Bornova elli sekizinci sokaktaki evle sanıkların evinde yapılan aramalarda okunması ve dağıtılması yasaklanan Said Nursi'ye ait kırk beş adet kitap, tarikatla ilgili dört yüz otuz dokuz teyp kaseti, iki yüz beş dergiyle çok sayıda yayın ele geçirildi. Habere göre öğretmen, müteahhit, doktor, imam, müezzin, matbaacı ve serbest meslek sahibi kişilerden oluştuğu iddia edilen örgütün yakalanan elemanları arasında Mehmet Özyurt, Mehmet Ali Şengül ve Hayati Kalaycı'nın isimleri de yer almaktaydı. Şubat bin dokuz yüz seksen üçte birlikte tevkif edildikleri kader arkadaşları Mehmet Özyurt ve Mehmet Ali Şengül Hoca'ya yapılan işkenceleri şu cümlelerle anlatıyorlardı. Özyurt hocamı ilk sorguya almaları altı yedi saat sürdü. Saatlerce ikisinin Allah diye feryatları ve inlemeleri hala kulaklarımızda. Hücreye geri getirildiklerinde kımıldayacak halleri kalmamıştı. Çok zor şartlarda abdest alıp namaz kılıyorduk. Çoğu vakitler bizi tuvalete göndermiyorlardı. Özyurt hocam herkese yarımşar bardak su dağıtırdı. Bununla abdest alın, kol ve ayaklarınızı bir defa yıkayın diye tembihlerdi. yirmi yedi gün sonra karakoldan sekerek çıkmıştı. Bütün bu işkencelerle kinleri de dinmeyen devletliler imamlık görevini ve memurluğunu sona erdirdiler. Bugünün K H K mucitleri, harami ve sivil darbeciler de aynı şeyi yapmıyorlar mı? Daha fazlasını yaparak iffetli kadınlara her türlü zulüm, ayaklarına kezzap suyu dökerek işkence yapıyorlar. İşinden el çektiriyor, varsa emekli maaşlarını gasp ediyor, açlığa ve ölüme terk ediyorlar. Beraat etmesine rağmen görevine iade edilmeyen Mehmet Ali Şengül Hoca, öz yurdunda bir garip şekilde işkencelerin çeşit çeşidini yaşamış, işinden, aşından edilmişti.
Ama gel gör ki gelip tohumları savuran zalim rüzgar, bu gibi altın yürekli insanları, bilgeleri, yiğitleri ülkenin dört bir yanına savuracak, Anadolu'nun her kentinde ışık evler, yurtlar vücut bulmaya başlayacaktı. O, Samsun'un talihi olacak, Samsunlu'nun yüzünü güldürecek, sonra da Samsunlu Hoca olarak ünlenecekti. Zalim rüzgar eser, bu bir havayı nesimi olur. Bilgeler yollara dizilir, göç katarları oluşur. Mehmet Ali Şengül Samsun'a, aynı kaderi paylaşan Mehmet Özyurt, Sahabeler Diyarı Diyarbakır'a gider. Hacı Muammer Türk Yılmaz Trabzon'a, Abdullah Aymazsa Mevlana yurdu Konya'ya hicret ederler. Ardından İstanbul, Ankara ve Anadolu'nun diğer şehirlerine hicret kapıları aralanır. Bilgeler, hocalar hizmetlerini tüm coşkunluklarıyla sürdürürken iaşeleri için küçük iş yerleri de açarlar. Somuncu babalar, ahi evranlar tekrar iş başındadır sanki. Şengül Hoca Samsun'da, Mehmet Özyurt Hoca da Diyarbakır'da küçük bir dükkan açarak evlerine rızık taşırlar aynı zamanda. Büyük emekler, zahmetler, gayretler, sancılar sonrası ışık evler, yurtlar, eğitim kurumları yavaş yavaş can bulur, garip Anadolu çocuğu burs imkanı bulur, mekteple, muallimle tanışır. Mehmet Ali Şengül, Samsun'da Eğribel Pasajı'nın son iki katını öğrenci yurdu olarak kiralamak ister. Ama bina sahibi kefil ister. Şehrin ilk yurdu olacak olan mekana kefil olacak bir esnaf henüz yoktur. Yokluğun zifiri dönemleridir. Gözleri dolar Mehmet Ali Şengül'ün. Ülkede köpekler bile para ediyor. Eğer kirayı ödeyemezsem götürür Samsun pazarında beni satarsın der ve mülk sahibinin dükkanını terk eder. Sonrasında Samsun halkının ilgisine mazhar olan Şengül Hoca hizmet dantelini işlemeye başlar. Ancak bitmeyen takipler, polis baskıları bin dokuz yüz seksen üçte Samsun'da tekrar tutuklanarak hapse atılır ve ağır işkenceler görür.